Herkese merhabalar, kanalıma ve videoma hoş geldiniz. Bugün siz sevgili Başaklar için tarot okuması yapacağım. Bakalım kartlar bizlere sizler için neler söyleyecek, nasıl öngörülerde bulunacak. Tarot kartlarını geçmeden önce bir tane işaret kartı çekerek başlamak istiyorum. Bakalım kartlarımızın sizler için verdiği mesaj ne? Sevgi. Gerçek sevgi beklentisi olandır. Sevmek için sevilmek zorunda değilsin. Kişileri kucaklayamasan bile içindeki sevgiyi kucaklayarak kendini onurlandır. Bu mesaj sizler için de hayatınıza göre yorumlayın. Peki tarot kartlarımız neler söyleyecek? Nasıl öngörülerde bulunacak? Sevgili Başaklar, sizlerle ilgili neyi bilmeliyiz, neyi öğrenmeliyiz? En doğru rehberliği almaya niyet ediyorum. Özel danışmanlık için beş yüz kırk bir yüz seksen altı doksan bir altmış dokuz numaralı WhatsApp hattından bana ulaşabilirsiniz. Bakın iki kart kendini atmış. Tılsım sekizlisi, kader çarkı, ay kartı, kılıç prensi, değnek dokuzlusu, tılsım kralı, azize kartı, tılsım kraliçesi ve değnek prensi ve tılsım beşlisi. Şu kartımız gelen kılıç sekizlisi. Evet sevgili Başaklar, burada parayla ilgili bir problem var ama böyle küçük bir problem değil arkadaşlar. Bayağı kendinizi böyle çaresiz hissetmenize neden olan, elinizi kolunuzu bağlayan, böyle size korku, endişe veren bir durum var. Belki kişi ya da kişilerden yardım istediniz, beklediğiniz yardımlar gelmedi. Ama şunu söyleyeyim ki arkadaşlar, burada kader çarkı üzerine gelen tılsım sekizlisiyle beraber artık bu döngünün değişeceğini söylüyor. Evet, korkularınız, endişeleriniz, çaresizlik hissiniz çok fazla. Azize kart ve tılsım kraliçesi bize sabırlı olun. Çünkü verdiğinizin emeklerin karşılığını alacaksınız diyor. Bakın kılıç prensi. Hiç ummadığınız bir yerden bir destek alabilirsiniz. Bir destek gelebilir veya bir fırsat yakalayıp size çok güzel bir para kapısı açabilir. Çünkü burada içerisinde bulunduğunuz o maddi zorluk çözülecek. Tılsım kralı büyük bir nasibi temsil eder ki tılsım kraliçesi de arkadaşlar artık elinizdekilerin kıymetini bileceğinizi söylüyor bizlere. Hayatınızdaki bu engel, bu çaresizlik hiç ummadığınız bir anda gelecek olan bir nasiple beraber artık döngü değişerek güzel bir sürece girecek sevgili Başaklar. Şuraya bir kart daha çekelim. Evet, tılsım dokuzlusu. Kendinizi maddi olarak güvende hissedeceğiniz, huzurlu hissedeceğiniz bir süreç olacak sizler için döngünün değişmesiyle beraber.
Mahkeme, denge kartı, tılsım yedilisi, değnek üçlüsü, kılıç altılısı, kupa dörtlüsü, büyücü kartı ve iki kart geldi. Kılıç ikilisi, kupa beşlisi. Sevgili Başaklar, burada böyle ikilemde kaldığınız ve bu ikilemi sizi durduran bir enerjide olduğunu görmekteyim. Yani bir durumla ilgili adım atmak istiyorsunuz ama şu anda ikilemleriniz net olmamanız, bir karara varamamanız sizi durduruyor. Bu geleceğe dair bir niyetinizle ilgili de olabilir arkadaşlar. Çünkü tılsım yedilisi yanına gelen değnek üçlüsüyle beraber bu bir işle ilgili, bir kariyerle ilgili durum olabilir. Bir yere gidebilirsiniz, bir taşınma söz konusu olabilir. Özellikle de çalışan arkadaşlar, bulunduğunuz ortamda kulağınıza gelecek bazı sözler, bazı durumlar sizi bir hayal kırıklığına uğratabilir, bir pişmanlık içerisine koyabilir. Çünkü siz kişi ya da kişilere yardım etmişsiniz ama sadece bu kişilerden nankörlük gördüğünüzü anlayacaksınız. Kulağınıza gelecek laflar neticesinde. Şöyle bir kart daha çekelim. Hatta şunu söylemek istiyorum ki arkadaşlar, bakın bir iş teklifi almış olabilirsiniz. İkilemleriniz vardır. Gitmek, gidip gitmeme konusunda net değilsinizdir. Ama bu ortaya çıkacak laflar ve olaylar neticesinde artık netliğe kavuşup bu döngüyü tamamlayabilirsiniz. Çünkü burada artık bir döngünün, bir sürecin tamamlanması ve bir gidiş enerjisi, bir harekete geçme, bir hızlanma enerjisi var. Evet, Kupa Kralı. Duygusal karar vermişsiniz. Yani sizi bekleten, ikilemde kalmanıza neden olan duygusal ama Aziz kartı Boğa burcu enerjisidir. Artık mantığınızla hareket edeceksiniz. Adalet kartı, değnek şövalyesi, değnek altılısı, kılıç kraliçesi, kılıç dörtlüsü, kupası, yıldız kartı, güç kartı, iki kart geldi. Araba ve tılsımlısı. Arkadaşlar değnek altılısı Aslan burcunu temsil eder. Güç kartı da Aslan burcunu temsil eder. Burada uzun zamandır sabrettiğiniz, büyük bir tutkuyla, büyük bir arzuyla bağlandığınız bir niyetiniz artık gerçekleşiyor. Adalet kartı, hak ettiğiniz başarıyı, hak ettiğiniz sevgiyi gö- göreceğinizi, Söylüyor bizlere. Bakın kupası ilahi bir desteği de temsil eder. Yani hiç ummadığınız anda, ummadığınız kişi ya da kişilerden gelecek bir adım, bir nasip, bir teklif, bir fırsat hayatınızı kökünden değiştirecek diyebilirim. Köklü bir değişiklik var burada arkadaşlar. Büyük bir sevinç, büyük bir kutlama var. Yani artık kendi hayatınızın kontrolünü elinize alacaksınız. Güç kartı kendi potansiyelinizi, kendi gücünüzün farkına varmayı temsil eder. Ve burada bir takdir edilme var arkadaşlar. Bakın tılsıması. Köklü bir adım. Yeni bir sayfa. Ama böyle basit bir sayfa olmayacak arkadaşlar. Uzun zamandır aslında böyle büyük bir, dediğim gibi arzuyla, tutkuyla niyetlendiğiniz bir durumla ilgili artık zafer elde edeceksiniz. Artık adalet kartı diyor ki hak ettiklerinizi alacaksınız. Ektiğiniz meyvelerin tohumunu, ektiğiniz tohumların meyvesini alacaksınız. Yanlış söyledim, kusura bakmayın. Artık başarı var sevgili Başaklar. Yani yıldız kartı büyük bir şans, büyük bir fırsattır arkadaşlar. Evet, genel enerjilere niyeten üç kart çekelim. Ölüm kartı, kılıç üçlüsü ve bakın kılıç şövalyesi. Sizi üzen, yaralayan, sizi durduran, kısır döngü içerisinde biten durumlar bitecek. Ve bu artık sizin kararlılığınız olacak arkadaşlar. Bakın ölüm kartı bize şunu söyler. Sizi engelleyen, sizi sınırlandıran, korkularınız, endişeleriniz, fedakarlıklarınız, bunlar tamamen sizin tarafınızdan sürdürülen şeyler. Ve artık kararlılıkla bu engellerden kurtulacaksınız. Sizin için güzel bir başlangıç olacak. Özellikle de e, tabii ki de kolektife niyet ediyoruz. E, keşke hepiniz son kısımla, son kartlarla uyumlansanız ama yıldız kartı, tılsıması ve adalet kartı ile beraber birçoğunuzun hayatında köklü bir değişimin getireceğini söylüyor Mart ayı bizlere. Evet arkadaşlar, kendinize iyi bakın. Bir dahaki videomda görüşmek dileğiyle.